Günaydın herkese, hoş geldiniz. Dünyanın neresinden siz bana günaydın diyorsanız aynı dille size de günaydın dediğimi e, farz edin lütfen. Öyle hissedin, ben öyle hissediyorum çünkü. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için, evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz için, benim çalışma odama misafir olduğunuz için. Aynı şekilde 11 aydır olduğu gibi. Merak etmeyin bu bir veda anonsu değil. Dün geceden bir öyle yazan izleyiciler var çünkü. Ne oldu kapatıyor muyuz dükkanı diye. Yok dükkanı kapatacak bir şey yok. Ama dün akşam açıklanan ve e, bu sabah itibariyle de resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren OHAL yasası gereği bundan sonrasında elbette muhtemelen sık sık e, ikazlar olacak. İkazlar yaşayacağız. Belki yayın kapatılacak. Çünkü geçmişten bugüne baktığımız zaman e, genelde OHAL böyle sonuçlanmış. E, bunun birkaç yönünü, birkaç boyutunu konuşacağız. Dün sabah ...yayında söylemiştim hani keşke ben haksız çıksaydım. Bunu yürekten istediğimi, dilediğimi de söylemiştim ama olmadı. Türkiye bu anlamıyla çok sürprizlere açık bir ülke değil. Üç aşağı beş yukarı aynı şeyi yaşıyoruz. Siz yapıyorsunuz ama ben unutmadan söyleyeyim. Şu aşağıda periskopun hemen altında bir insan figürü var. Ona bir tıklayın. Yayından diğer dostları da haberdar edelim. Onlar da gelsinler. Hep birlikte konuşalım. Sürprizlere bir anlamıyla açık değil Türkiye. Neden? ...bazı şeyler de şaşırtmıyor bizi... ...yani gidişat kendini gösteriyor... ...ve o gösterdiği de mutlaka oluyor... ...hani ee, Bukowski'nin söylediği gibi... ...anlatır ya o, ee, ...bir şeylerin olacağını hissedersin... ...içinden kondurmamaya çalışırsın... ...söylentisi başlar... Ondan sonra mutlaka olur o hikaye diye. E bu da öyle oldu. Üç aşağı beş yukarı. Kafası çalışan toplumun korkmadan konuşabilen insanların tahmin ettiği bir şeydi bu. Olağanüstü halin ilan edileceği. Dün o halin bize ne götürüp ne getirip ne götüreceğini uzun uzun anlatmıştım. E, dün aslında bir teşekkürü atlayarak e, anlatmışım. O yüzden... Şimdi o teşekkürü de yapayım, gecikmiş bir teşekkür. Çünkü e, siyasal bilgilerde, mülkiyede birinci sınıftan beri ilk kez bu kadar anayasa çalışmıştım bir gece önce. E, sevgili hocam Mümtaz Soysal, hani ben anayasa hukuku dersini hem ondan hem rahmetli Yavuz Sabuncu'dan aldım. İki iyi anayasa hukukçusundan, iki düzgün anayasa hukukçusundan çok da çekmiştim hakikaten. Biraz zorlanmıştım ama. E öğrenmişiz, fena değilmişiz. Ama oturup üniversiteden bir ilk kez bu kadar anayasa çalıştım, o çalıştım falan filan. Neyse, dünkünün işe yaradığını umuyorum. Daha doğrusu şöyle, en azından haklarımızı bilmek açısından işe yaradığını umuyorum. Bugün ne getirecek, ne götürecek onu konuşacağız. Şimdi içinizden haklı olarak diyorsunuz ki, özellikle yaşı işte 25-30 civarında olan, iyi de e, usta bu Necefli Maşrap'a ne iş? Yaşı benimle birlikte üç aşağı beş yukarı aynı olanlar yani 40 yaşın biraz üzerindekiler hatırlarlar. Necefli maşrapa, geleneksel el sanatlarıyla yapılmış e, bir tür, ne denir, ibrik. Özelliği de şu, TRT'de tek kanallı dönemde yayın kesildiği zaman ekrana bu fotoğraf girerdi. Bu ve benzeri fotoğraf ama en çok kullanılanı buydu kuşkusuz. E, Necefli maşrapa görürdük biz. Bir anlamıyla Türkiye'nin yayını kesildi şu an itibariyle. Ee, ve Necef'li Maşrapa göstermenin tam tam sırası diye düşünüyorum. Ee, Necef'li Maşrapa gösteririm güzelim ama sana değil devam et sen. Bir nevi sansür objesi. Doğru söylüyorsunuz e, Atalay Bey. E, o yüzden hani bu benim de buluşum değil. Adını kullanıp kullanmamak konusunda tereddüt ediyorum çünkü kendisinden izin almadım. İzin almak için kendisine bir, bir mesaj attım ama. Çok sevdiğim bir arkadaşımın e, dünkü bir paylaşımı bu. Çok değerli bir gazeteci arkadaşımın paylaşımı. Ve e, ondan hareketle aslında bugünü en çok ifade edecek, en sağlam ifade edebilecek hikayenin bu olduğunu, en sağlam ifade edebilecek fotoğrafın bu olduğunu düşünüyorum. E, o nedenle de bugün Necefli Maşrap'a yayınladı. Türkiye'de yayına... Ama yayından kastım sadece ekranlara çıkmak, internet üzerinden bir şey yapmak falan değil. Bundan bahsetmiyorum. Bu arada yayın ara ara gidip geliyor. Muhtemelen internet üzerindeki bir sıkıntıdan. Ama bundan sonra böyle olacaktır arkadaşlar. O yüzden şaşırmayın. Çok normal bu. Bundan sonra böyle olacak. Ee, çünkü bu dün sabah da bahsetmiştim ama fazla bahsedememiştik. Bugün bir parça daha üzerinde konuşmak mümkün belki. Olağanüstü hal yasasıyla aslında... Ee, her türlü basın yayın organına, gazetelere, televizyonlara tabii o zamandan bilinmediği, düşünülmediği için şu an devam ediyor ama yayın. Ben fark ediyorum yani arada donup gitmiş olabilir ama devam ediyor değil mi? Bir sıkıntı yok şimdilik. Ee, el koymak değil ama onların yayınlarını durdurmak artık mümkün olabilecek. Bu uygun e, bulunabilecek. Kimler tarafından? Şimdi bu sabah itibariyle... 81 adet, dün sabah size anlattım, hani geçmişte bölge valiliği sistemiyle uygulanıyordu. Ee, olağanüstü hal valimiz var. Çünkü Türkiye genelinde ilan edildiği için ve bölgeler oluşturulmadığı için her ilin valisi dün e, açıklandığı ve bu sabah resmi gazetede yayınlandığı şekliyle olağanüstü hal valisi oldu aynı zamanda. Biz aslına bakarsanız o OHAL yasası gereği bu saatten sonra tamamen Bulunduğumuz ilin valisinin insafına kalmış durumdayız en açık söyleyişi bu onun aslında olaya yaklaşımı bir de tabi dün sabah uzun uzun anlattığım şu kanun hükmünde kararname hikayesi var yani o hal şöyle tek cümleyle özetlenebilir dün gece de bunu sosyal medyada yazdım ee, tek cümleyle anlatmak gerekirse parlamentoda çoğunluğu olanların koşulsuz şartsız haklı olduğu bir dönem başladı artık. Bu hakkı nasıl kullanacaklarını bilmiyoruz. Haksızlık etmek istemem daha görmeden. Ama yaşadıklarımız, bugüne kadar gördüklerimiz hani çok da olumlu düşündürtmüyor maalesef. Nasıl olacak bu? Kanun hükmünde kararname sistemi Türkiye'de e, aslında 80'lerden beri işleyen, hızlıca işleyen bir sistem. Bu meclisin bypass edilmesi anlamına geliyor. Nasıl bypass ediliyor meclis? Şöyle. Bakanlar Kurulu kararıyla bir düzenleme yapılıyor. Normalde bunun meclise gitmesi lazım. Mecliste komisyonlarla başlayan, burada anlattım ya, komisyonlarla başlayan ve ardından genel kurulu oylamasıyla birlikte devam eden bir sürece tabi olması lazım. Ama olağanüstü hal durumlarında böyle olmuyor. Olağanüstü halde şöyle oluyor. Bakanlar kurulu bu kararı alıyor. Meclise yollanıyor. Mecliste sadece oylanıyor. Yani komisyon safahati falan bitiyor. E böyle olunca hal, e, o hal oluyor adı. Çünkü genel kurula katılanların Çoğunluğu kimdeyse yani iktidar partisi mecliste çoğunluğun sahibi olduğu için hop bir anda her şey değişiyor ve ee, yasalaşmış oluyor doğrudan. Bu işin en tehlikeli boyutu bu çünkü her türlü düzenlemenin bu şekilde yapılması mümkün artık bu sabah itibariyle. Hiç değişmeden, hiç e, kaçınılmaz bir şekilde. Buna hiç konuşmuyorum şimdi Egecan 96. Bunu konuştum. Ben anlattım, anlattım. Şu ana gerek şu an tekrar bu adamı konuşmaya gerek yok. Ee, peki, o hal dönemi hani dünden beri anlatılıyor. Dün geceden beri güzellemeler başladı. İkinci yayında göreceksiniz zaten. Ee, gazetelerde de bugün e, vatandaşa bir huzur geldi söyleniyor. Durduk yerde. Hani nasıl oldu, nasıl bitti? Daha 6 gün önce, 6 gün önce ee, ...bu ülke darbeyi yaşamadı mı? Biz değil miydik yaşayan? Bir huzur geldiği söyleniyor. Ama bakın, burada bizim aslında başvuracağımız kişi... ...belki de biraz daha hani iktidar çevreleri açısından... Ee, ...daha önemli, önde görülen bir insan olabilir. Ee, Burhan Kuzu'nun, biliyor musunuz ki... ...doçentlik tezi olağanüstü hal üzerine. Olağanüstü hal üzerine. Ve o Burhan Kuzu, Burhan önce. Biliyorsunuz e, sarayın baş danışmanıdır aynı zamanda gerçi 500 tane baş danışman var ama Burhan Kuzu'nun e, doçentlik tezini olağanüstü hal üzerine, olağanüstü hal girişleri üzerine 85-86 diyeyim ben. E, dün akşam attı. ama galiba demin aradım bulamadım da ben neyse görmüşlerden biriyim attığı bir tweet var diyor ki elbette ki bundan gurur duyulamaz olağanüstü halin ilanından bahsediyor. Ama şartlar buna zorladı. Bakın Burhan Kuzu'nun ifadesiyle söylüyorum. Benim ifadem değil bu. İşte ben de onu anlatıyorum. Berbatov kardeşim. O kadar ölen insan varken neyi kutluyoruz? İşte aynen bu. Ve Burhan Kuzu'nun ifadesiyle gurur duyulacak bir şey değil bu. Dediği, söylediği şey. Dün gece Türkiye'nin dört bir yanında sabahlara kadar kutlandı. Sabahlara kadar kornalar eşliğinde kutlandı. Şimdi belki oturup bunun üzerine düşünmek lazım. Ama doğrusu isterseniz düşünecek çok da fazla şey yok. Çünkü düşünme bölümü birilerine tevdi edildiği için... Yani onlar benim yerime düşünüyor nasıl olsa. Canım ben ne anlatacağım? Bu saatten sonra oturup neyi düşüneceğim? Neyi kararlaştıracağım falan demek mümkün. E, hal böyle olunca da bir yere gitme şansımız kalmıyor ki. Daha önce bu yayınlarda adını sıkça andık. E, Hilal Kaplan... Bu kesimin yani e, AKP iktidarının kendini en yakın gazetecilerden gördüğü bir isim. Daha önce hani çok bomba ifadelerini burada en önemlisi ki hani herhalde bir hafta gülmüştük o yazıyı hatırlıyorsanız. İnönü zaferinin, İnönü meydan muharebesinin adının İsmet Paşa'dan geldiğini düşünüp bunu yazabilen bir insandı kendisi. Dün gece o da şöyle bir şey yazdı. Eskiden darbeciler bakın lütfen bunu parti kimliğinizi, siyasi görüşünüzü bir kenara koyarak düşünün. Ne olur işin vehmeti ancak öyle anlaşılacak çünkü. Eskiden darbeciler o hal ilan eder ya da ettirirdi. Bugün terör odaklarıyla mücadele edip demokrasiyi tahkim etmek için o hal ilan ediliyor. Yani o hali ilan edenin kimliği önemli onun için. Oysa bizim konuşmamız gereken, bizim her şekilde savunmamız gereken demokrasi ise eğer biz olağanüstü hal rejiminin neden geldiğini konuşmak zorundayız. Doğru değil mi? Bu siyasi parti ba bağlılığından, ideolojik bağlılıktan, her şeyden soyutlanarak demokrasinin neden kesintiye uğradığını düşünmek ve tartışmak zorundayız. Mesela şunu konuşmak zorundayız. Dün gece itibariyle Twitter'da hesaplarını kapatanlar, hesaplarını kilitleyenler ki hani onlara şunu söylemek istemiyorum. Yani niye kaçtınız? Bu değil sorun. Sadece insanlarda yarattığı korku bile bu işin çok... Ee, anlamlı çok iyi bir şey olmadığını anlamak için sanırım yeterlidir değil mi? Mesela aynı yasanın içinde olağanüstü hal yasasının içindeki bazı hükümler işte zaman içinde değiştirilmiş, kaldırılmış falan filan ama uygulama dediğim gibi tamamen insanların yani olağanüstü hal valisi eliyle uygulanacağı için o insanların nasıl yaklaşacağıyla alakalı bir şey. Tamamen ona bağlı. Mesela burada sıkı yönetim benzeri, seyahat kısıtlamaları, toplantı kısıtlamaları, bir araya gelme kısıtlamaları bunların hepsi yaşanabilecek şeyler. Şimdi ilk söylenecek hikaye şu. Çünkü dünden itibaren iktidara yakın olanlar, iktidar savunanlar şöyle bir sözle geldiler. O hali böyle savunmaya başladılar önce. Fransa'da da var. Fransa'da da var. Hatta uzattı adamlar iki gün önce. Canım kardeşim Fransa'da da var doğru söylüyorsun terör saldırısının ardından vardı doğru söylüyorsun ama bizim o hal yasamızda da zaten hani terör gibi e, olağanüstü deprem gibi zelzele gibi haller ifade edilerek söyleniyor bu şimdi bu işin bastırılmış bir darbe girişiminin ardından getirilip getirilmediğinin ne kadar doğru olduğu bile tartışılacakken tartışılacakken senin savunduğun şey son derece saçma. Neden biliyor musun? İşte o mesela olağanüstü hali 3 ay daha uzatan Fransa'da, özür dilerim 3 ay diye istediler 6 ay uzattı adamlar. E, o Fransa'da hala gösteriler, yürüyüşler, insanların protesto hakları var. Bizde var mı? Haksızlık etmek istemem daha denen bir şey yok. Ama olabilecek mi sorusunun cevabı maalesef gönül rahatlığıyla bir evet olamayacak. Eminim senin için de olmayacak. Bunu savunurken bile olmayacak. Mesela pazar günü az önce izleyiciler yazdı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul'da Taksim'de mitingi var. Şimdi Taksim mitingi eğer güvenlik gerekçesiyle güvenlik gerekçesiyle engellenirse bir kere burada demokrasi açısından bir ayrım çıkacak ortaya. Neden? Haklı olarak ayakkabısını bağlayabilecek kadar zeki olan herkes soracak. Taksim'de madem güvenlik riski vardı. 5 gecedir insanlar Taksim'de ne yapıyor? Bunu sormak hakkımız herhalde değil mi? Ama böyle olması bile sadece o halin tartışılmasından uzaklaştırmamalı bizi. Yani cemaatin yaptığı ve her geçen gün ayrıntıları ortaya çıktıkça midemizi daha da çok bulandıran. Yasada öyle diyor bu arada. Yasayı okudunuz mu bilmiyorum. Tabi eskiden bunlar hani hukuk diliyle tadat edilirken, anılırken Tek tek parça parça yazılmış bir aneler falan filan var içinde. Ya bir mi kaldı ya? Yani bunlar bu hikayeler ortaya konulurken aslında murad edilenin ne olduğu görülüyor, biliniyor. Herkes tarafından görülüp ve biliniyor. Ama bizim bütün bunlara rağmen savunmamız gereken şey sadece ve sadece demokrasi. Bunun ötesinde bir şey olmaz. Şiddeti savunmak. Bu yayına katılanların hiçbirinin aklına gelmemiştir. Birkaç kişinin geldi haksızlık etmeyeyim onlar da şutlandı buradan biliyorsunuz. Yani hem de e, hani hangi taraftan olduklarına hiç bakılmaksızın. Çünkü hep konuşuyoruz ya faşizmin sağcısı solcusu olmaz. Faşist faşisttir. Değişmez bu. Kafa yapısıyla alakalı bir şey. Irkçılık böyle bir şey. Irkçılık oradan geliyor. Ve hani e, ünlü Fransız felsefecisi Barthes'in söylediği gibi o diyor ki... E, Faşizm konuşmaya yasak, konuşmayı yasaklamak değil, söylemeye zorlamaktır. Hakikaten böyle bir şey var. Ben yayın tazelesem de değişmeyecek arkadaşlar. Benden kaynaklanmıyorum. Siz arada bir açıp kapatabilirsiniz ama. Benim yayın tazelememle çok alakalı değil. İnternet böyle bir şey, ol, böyle gidecek muhtemelen. Ve hani Bartiz'in söylediği o ifade yani anlattığım az önce söylediğim var ya faşizm konuşmaya yasağı değil söyleme mecburiyetidir hikayesi. Aslında böyle olağanüstü dönemler için son derece geçerli maalesef. Şimdi ne yapacağız? Yayınlar bitecek mi? Siz de mi konuşmayacaksınız falan? Hayır. Domum çocuğa don dikmek değil. Ayrıca o söz don biçmek, don dikmek değil. O kelalaylık ettiğimi düşünmeyin ama bu konuda hassasım biliyorsunuz. Yani takıntılıyım hatta. E, Domum çocuğa don dikmek değil, don biçmek Cumhurbaşkanının çok sık kullandığı bir sözdür. Yanlış. Ben bir şey yapamam arkadaşlar yayının donmasıyla ilgili. Şunu yapabiliriz. Yayın bittikten sonra YouTube'da kesintisiz halini izleme şansınız olacak. Ondan rahat olun. Ama bu biraz böyle teklemeden gidecek maalesef. Bu arada böyle olacak. Biz ne yapacağız? Biz bildiğimizi yapmaya devam edeceğiz. Yani bugüne kadar da burada hiç kimseye hakaret edilmedi, küfredilmedi. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Nereye kadar gidebileceksek? Bilmiyoruz. Çünkü Az önce o andığım Barthes'in ünlü Fransız filozofun gösterge bilimin babası, babalarından bir tanesi. Barthes'in söylediği gibi eğer faşizm konuşmak, daha doğrusu konuşmayı yasaklamak değil, hani susma hürriyeti değil de konuşma mecburiyeti hikayesi, oradan geleceğine göre bu iş, biz bekleneni söylememeye, bildiğimizi, Anlatmaya devam edeceğiz ne kadar gidebilirse ve burada rehberimiz az önce de söyledim yani sözünü atlamamak için söylüyorum Burhan Kuzu'nun yani Cumhurbaşkanlığı'nın anayasa hukuku konusunda e, danışmanı en önemli danışmanı Burhan Kuzu'nun doçentlik tezini o hal üzerine yazmış bir e, anayasa hukukçusu Burhan Kuzu'nun söylediği gibi bu gurur duyulacak bir şey değil demeye devam etmek çünkü Gerçekten gurur duyacak bir şey yaşamıyoruz ortada. Gündelik hayatımız nasıl etkilenecek? Bir kere hepinize tavsiyem, hani o hal dönemi yaşamış bir insanım, ee, sık yönetimle birlikte. Yaş, yaşım müsaade ediyor çünkü buna. Lütfen dün sosyal medyada da anlatıldığı gibi kimliğinizi yanınızdan asla ve asla ayırmayın. Çünkü artık sokakta en rutin şey istenildiği anda elbette. Tekrar söylüyorum, bunlar böyle olacak demek değil. Ama uygulama bugüne kadar böyle devam ettiği için böyle olma ihtimali çok kuvvetli. Kimliğiniz hep yanınızda olsun. Her şeyden önemlisi bu. İkincisi e, şunu çok iyi bilin. O hal dönemlerinde e, bu az önce bahsettiğim kanun hükmünde kararnameler var ya. Şimdi dün gece ben bu işi tanımlayıp biraz daha anlatmaya çalıştığımda şöyle bir yaklaşım oldum. Hakikaten çok nefret ettiğim bir yaklaşım. Zaten öyle değil miydik? Değildin canım kardeşim. Onu söylediğin zaman başın göğe ermiyor. Bak neden değildim biliyor musun? Sana şunu anlatayım. Bu kanun hükmünde kararnameler var ya. Kanun hükmünde kararnamelerin hani çıkartılacağı bekliyoruz ve göreceğiz. Ee, o kanun hükmünde kararnamelerle ilgili olarak anayasa mahkemesine gitme hakkın yok. Yeterli mi? Oysa düne kadar vardı. Her şeyle ilgili bireysel başvuru hakkım vardı. Hatırlıyor musun? Ya da biliyor muydum? Bilmiyorum. Ne oldu? Şu kalalıktan vazgeçelim. Zaten biz öyle yaşıyorduk. Bu kanıksamanın getirdiği bir şey işte. Tam tersine bu olmayacak. Bu olmayacak. Bir takım hakların askıya alınması mümkün artık. Yani bunun içinde gezme, seyahat etme, düşünce açıklama, basın yayın yoluyla yayma falan bunlar zaten var. Ama gündelik hayatın içinde, işle işte artık doğrudan uygulamanın esiri olacağız biz. Nasıl yapılacak? Vallahi bilmiyorum, tekrar söylüyorum. Haksızlık etmek istemem çünkü daha görmedik uygulamasını. Ama maalesef yaşadıklarımız yaşayabileceklerimizin güvencesi ise eğer. E maalesef ne yazık ki öyle? E, çok da parlak günler beklemiyor Türkiye yi. en azından görün, görünen bu. Ama şundan bir kere daha emin olun burada benim elim erdiğince, Dilim döndüğünce, bilgim yettiğince bilmediğim konu üzerinde konuşmadım ve bundan sonra da konuşmayacağım emin olun. Ee, ben konuşmayı anlatmaya devam edeceğim. Hani eskilerin söylediği e, bir söz vardır, çok severim ben. Derler ki bir süre biçmek gerektiği zaman yiyecek ekmek içecek suyumuz ne kadarsa o kadar. E bu dünyada varlık da öyle bir şey o ne kadarsa ona devam edeceğiz. Çünkü bu iş şöyle bir şey değil. Bilmediğini anlatan insanlar bu kadar doluyken ortalıkta, bildiğini saklayan insanların da farklı bir şekilde namussuzluk yaptığını düşünüyorum ben. Korku gerekçesiyle, sinme gerekçesiyle, garanticilik gerekçesiyle her neyse adını istediğiniz şekilde koyun. Ama bunun da bir namussuzluk olduğuna inanıyorum. O namussuzluğa ortak olmamak için de derdimi anlatmaya devam edeceğim. Siz de orada olduğunuz sürece bu iş sürecek. E ee, hep söylüyoruz ya kurtuluş yok tek başına diye. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hep beraber bu süreçten çıkabilir miyiz? Çıkarız. Hem de çok güzel çıkarız. Nasıl olur biliyor musunuz? Dün düne kadar yani o hal kararı açıklanıncaya kadar bu konuda iktidarın darbeyi önlemek konusunda yanında duran muhalefetin Tam da bu ben anlattım ama e, Türkiye'deki ile Fransa'daki o halinin arasındaki farkı keşke izleseydiniz. Youtube'dan izleyebilirsiniz şimdi oraya dönmeyeyim. Hayır hayır şeyi dışına elbette çıkabilirsiniz. Bakın bu şu sıkı yönetim dönemlerinde sıkı yönetim kanunu ayrı bir kanun. Ama olağanüstü hal dün açıkladım yani anayasanın 120. maddesi o halde 122 sıkı yönetimi düzenliyor. O halde bunların hepsi geçici zaman zaman getirilebiliyor. O hal mi namussuzluk? Bunu mu anladın? <laughs> Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Ya güzel kardeşim sabah saat 9.25 geçiyor ya. Ne yaptın gece? Yemedin, içmedin. Yayını neremle anlamasam da dalsam diye mi düşündün? Hakikaten ben başka şey düşünemiyorum çünkü. Bildiğini anlatmamak, bildiğini söylememek namussuzluk bana göre dedim. Bunu o halin neresinden çıkardın? Hakikaten çok merak ediyorum ya. Bildiğini saklamak. Gazeteci bildiğini saklamaz çünkü. Gazeteci ertesi güne haberini saklıyorsa gündem rahatlasın. Haber daha da ses getirsin diye yapabilir ancak. Heh. derdik o. Şimdi unutmuştum. Çok güzel hatırlattınız. Sağ olun. Dünden beri sosyal medyada yürütülen ikinci kampanyada şu. O yıllardır biz e, doğuda bunu yaşıyorduk. Birazcık da siz yaşayın da görün. Ya biz ayrışmayı iliklerimize kadar eyvallah hissediyoruz. Tamam ama böyle olağanüstü bir dönemde bile bunu yaşamak gerçekten çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı. Yani ben yaşamıştım sen de beter ol demenin. Böyle bir e, mantığı nasıl çıkartılabilir hakikaten anlamıyorum. Fuat Avni Davutoğlu dediler. Evet kısa seyfi miydi neydi? Ya yazıp duruyorlar ama biliyorsunuz bu yayında Fuat Avni ciddiye alınmadı ki kısa seyfi ciddiye alınsın. Bana ne? Tombalak üstlü pörtlek cavit bilmem ne. Nedir bunlar ya? Saçma sapan şeyler. Boş verin arkadaşlar. Kimin ne olduğu ortada zaten. Bakın Fethullah Gülen denen adamın dün sabah da anlattım ya. Bu adamın bir darbe sever olduğu bir gün önce, dün değil önceki gün e, Ruşen Çakır'ın anlattığı yayında hepsi tek tek ifade edildi. Berk Boğaçan Güzel kardeşim sen şöyle bir şey duydun mu bu yayın boyunca? Hesaplarınıza el koyulacak bilmem ne diye. Ben demedim ki öyle bir şey. Yaşın kaçtır bilmiyorum ama e, bana o hal anlatma o kadarını söyleyeyim sana. Yani hem yaşamış hem okumuş bir adam olarak bunu bana anlatma istersen. Ha tamam anladım. O arkadaşa söyle. Yani şunu bilin bunların tamamı olağanüstü hal durumları. Tamamen yetki devredildiği için uygulama anında gündeme gelebilir. İstenirse yapılabilir. Sıkı yönetim döneminden farklı olarak. Anlatabiliyor muyum? O hal yani biz bu sabah kalktık sokakta seyahat edemeyeceğiz, oraya gidemeyeceğiz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ama, ama e, istenirse yapılabilir mi? Evet. Yasal olarak imkan var mı banka hesaplarına? Olağanüstü hal durumlarında istenirse... Ee, bu tarz şeyler uygulanabilir sık yönetim durumları bilmem ne gibi e, konular eğer gündeme gelse ama şu an için öyle bir şey yok. Yani hesaplarınıza el konulmasın bütün derdiniz. Hayatınıza el konulması daha önemli değil mi? Daha önemli olmamalı mısın için? Ya yurt dışına çıkışlarda da sorun olduğunu düşünmüyorum. Olmayacaktır. Ee... Çok teşekkür ediyorum sabah da benimle birlikte olduğunuz için. Her şeye rağmen. Çünkü çok kaçan oldu. Bunun farkındayım. Çok kaçan oldu. Bunu çok çok iyi biliyorum. Ee, yayının sayısı azalacak. Bunu çok iyi biliyorum. Destek azalacak. Bunu da çok iyi biliyorum. Ama yani bu iş zaten takipçi amaçlı yapılmadı ki. Biliyorsunuz bunu. Takipçi amaçlı yapılmadı. Biz bir araya gelip konuşacağız. Biz bir araya gelip konuşacağız. Çünkü konuşmak zorundayız. Çünkü eğer biz konuşmazsak birilerinin söylediği büyük yalanlar gerçekmiş gibi hayatımızın içine yerleştiriliyor, saplanıyor. Oysa biz biliyoruz ki yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar ve bu yalanların içinde hepsini tek tek ayıklayıp ortaya koymak hem de bunu küfretmeden, hakaret etmeden yapmak mümkün. Biz yapıyoruz. Miza, beynimizi ama en çok vicdanımızı kullanarak kimin nereden geldiğine bakmadan hangi partiye oy verdiğine bakmadan hayat görüşlerimizin farklı olup olmamasına bakmadan insanız biz beynimiz var kalbimiz var yeterli kalanını hallederiz zaten çok teşekkür ediyorum hepinize. Bu yayını bir 10-15 dakika sonra unsalunlu.com.tr adresinde izleyebilirsiniz. Aynı şekilde medyascope.tv'de de izleyebilirsiniz. Ee, i̇nternet sitesine lütfen girin. YouTube'a abone olmadıysanız olun. Böyle dönemlerde özellikle önemli. Ee, destek azalacaktır bunun farkındayım ama olur da... E, ya ben de bu yayının devamı için katkı vermek istiyorum diye düşünürseniz maddi bir katkı... Onunla ilgili olarak da lütfen e, iletişim butonundan internet sitesinde unsalunlu.com.tr'deki iletişim butonundan e, bir mail atın. Ben de sonun yöntemini anlatayım. E, bir banka hesap numarası yollayayım. Eğer oradan baktınız çalışmıyor. unsal@unsalunlu.com adresine bir mail atın. Neyse yani bunların azalacağının farkındayım ama önemli değil. Biz burada olacağız. Çünkü biz varız. Çünkü bizi görmek zorunda herkes. Çünkü biz varız. Bu ülkede yaşıyoruz. Hakkımızı savunuyoruz. Kötü bir şey yapmıyoruz. Hakaret etmiyoruz. Küfür etmiyoruz. Sadece beynimizi, vicdanımızı, mantığımızı kullanıyoruz. Onlarla bir şeyler konuşmaya çalışıyoruz. Sağ olun, var olun. Eğer uygun olursanız bir 5-10 dakika içinde, çok geç kalmayacağım bugün, bir 5-10 dakika içinde burada olacağım gazeteleri getireceğim. Neler yazmışlar, neler yazmamışlar onları göreceğiz. Eğer uygun olursanız o yayına olmazsanız yarın sabah saat 9'da ölmezse kalırsam yapacağım yine bekliyorum. Oturup konuşmak için. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Görüşeceğiz. Hoşçakalın.